Şöyle genişten girelim. Abi şuna arabayı... Beyler bayanlar tekrardan selamlar. Yine nereye gidiyoruz? Yine hangarlara gidiyoruz. Ve yine Akimbo oynayacağız.
Okey.
Duyduğuma göre de Akimbo'ya büyük bir nerf gelecekmiş. O yüzden nerf gelene kadar bir an önce alabildiğimiz kadar kill alalım.
Düşünüyorum.
Temiz burası ya. Burası lootlanmamış.
Hop.
Arkam arkam arkam.
Abi biri bize deniyor.
Herkes
Aa, diğer hangarın o tarafta. Mı? Uçağın o tarafta mı? Yaklaşıyorum abi.
Gördüm geliyor.
geliyor birisi.
Nerede? İşaret... Ha tamam.
Armor'unu çizdim.
Hop zırhını yedim abi. Uçağa geçti birisi.
Ben de sinerjji vurdum birine.
Tamam, ikincisi de şey demiş abi o kulenin önünde. Diğeri uçağın içinde o olsa gerek.
Yaklaşıyorum.
Giriyorum. Aa kaçtı kill.
Vay.
Çok iyi.
Kaçtı bir kill. Bakalım birileri var mı? Var abi. Ee, elli metre karşı tarafta, hatta adamı işaretledim açıkta. Hatta abi e, sol taraftan birisiyle çatışıyor. Bunlar iki farklı grup. Tamam, bir tanesi wipe oldu. Abi büyük ihtimalle soldaki grup kaldı. Ben oraya bir Dead Silence'a basayım. Dead Silence'a girelim bakalım. Biri pencereden
Bana deniyorlar.
bir de roket çıkıyor abi.
Abi sağdan yedim.
<laughs> Hop aşağıda abi, aşağıda.
Kanka yakın, çok yakın.
Tamam, aşağıdakini düşürdüm. Şu mermiyi bir değiştirelim abi.
Alttan yedim.
Alttan yediğini şey yaptım, düşürdüm ben abi onu.
Tamam tamam.
Ben düştüm o arada.
Bir tane burada olması lazım.
Geliyorum.
Aynen karşımda.
Üstten bakıyor ama.
Tamam tamam sıkıntı yok. Wipe abi burası.
Tamam.
Çok güzel.
Şu parayla bir U A V daha çekelim.
Oy oy oy. Sen parayı alırken ben o killleri alsam nasıl olur?
Ne oldu? Aa yok öyle bir dünya bak.
Efsane olur.
<laughs> Hangar. Üç kişi var orada.
Peki direkt ölmem de olabilir. Böyle bir...
Aa, büyük ihtimalle. Bak abi beni bekle. Harbi sıkarım, yerimizi belli ederim bak. Bak sıkıyorum abi. Beklemiyorsan ateş edeceğim şimdi.
<laughs>
Bak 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 salağa bak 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 bak.
Geldim geldim geldim. Hop. Allah Allah, sana adam sıkıyor. Ben yiyorum mermisini.
Aa, aa, bana bir şeyler oluyor.
O bitirme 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 bitirme. Geldim geldim geldim. Tuttuk. Huh.
U A V'm var hala.
Tamamdır abi. Turuncu.
Aa, onlar ortada bir de.
Aynen aynen.
Kafayı yemiş onlar. Ama etrafları sarılı galiba onların.
Ee,
Araba geliyor.
Duvar var.
o biraz açık alanda ama.
Gördüğünüz arabayı arka. Bize geliyor.
Nerede abi? Nerede? Aa tamam gördüm şimdi. Oraya gitmemiz için bize araç getiriyor. Adama bak. Tamam wipe abi.
Nice.
Drone'la işaretlediler yalnız. Bu drone da büyük ihtimalle o turuncuda alışveriş yapan kişilerdi. Artık yerimizi biliyorlar.
U A V basıyorum.
Tamam bas abi. Ee, ben de ne yapayım biliyor musun? Şu aracı alayım. Araçla basayım abi. O killleri ben alayım. Geçen zaten iki tane kill'i kaçırdık.
Düştü bir.
O güzel güzel güzel.
A tamam ben de araçla yaklaşıyorum
E, kamyonetle gidiyorum o zaman.
Kanka biri şurada, canı çok az.
abi. Tamam tamam.
Şurada birisi.
Şöyle genişten girelim. Abi şuna arabayı bıraksam diğerini kessem olur mu? Vallahi oldu. <laughs>
Çok güzel.
Aa, aracın ivmesi kesti yalnız, güzel oldu.
Kill geldi mi de?
Aa, geldi geldi.
Kill, kill gelmedi mi?
Hop abi.
Bırakınca ne olur?
Bu arada basmışlar bizi arka taraftan. Bir tane arkadaşımız var. Gidelim gidelim gidelim. Aldınız mı onu?
Nice. Tek miymiş?
Yok.
Hayır abi. Kankaları da geldi. Ana ben bunları nasıl görmedim lan? Tamam şimdi şimdi wipe.
Vay.
Ee, işaretimi gördünüz abi. Police station.
Keklik.
Aynen öyle. Keklik avı. Ee, abi bu mesafe, ah, bu mesafe yeterli değil adamlar. Neyse siz oraya bakarken şimdi ben buradan düşüyorum. Şu bir, iki, tamamdır.
Tamam bitti burası.
Kanka şu Akimbo'yu sal ya.
Niye? <laughs>
Tek atıyorum her şeye.
Biz full akım boyuz ya.
Spreye başlamadan önce.
Ee, U A V bastım. Turuncuda adam varmış.
Yani Akimbo mu kullanalım illa?
Pushluyorum. Evet, sen de Akimbo seç.
Oyun
üç kişi Akimbo'yla full rush. Oradaki tek başına mı?
arkada büyükte kırmızıda.
Ee, zeminde mi?
Evet zeminde zeminde gördüm hatta.
Tamam.
Aynen.
Hop hop. Tamam. Aldım bunu da.
Of of arkadaşı sıkıyor.
Bunun arkadaşı nerede? Üst kat
Armor'dayım.
Canı bir.
mı? Çatı mı?
Çatıda canı bir. Yukarıdakinin canı bir.
Tamam abi. Şu zırhımızı basalım. Hazır hale gelelim. Diğer kilimizi de alalım.
Üçüncü kayıp. Geldim arkandayım kankam.
Ben şu U A V'de basayım abi.
E, e, sıfır atabilirim yukarıya.
Oo, adam hala çatıda.
Canı çok low.
Nerede? Ayak sesini de duydum.
Çıkabilirsin.
Gördüm. E nereye gitti bu? Ay aşağıya in- Abi paraşüt sesi olmadan aynen atlamış.
Atlamış mı?
Nasıl aşağıya indi? Hop karşımda. İki mermi kaçtı. Açla alacaktı bize ha.
Süper.
Ee, U A V bastım abi.
Hangarlara mı gitsek? Oraya mı gidiyor?
Yedek U A V'de. Adam önümde bu arada, önümde.
Tam önümde mi?
Sırrını yedim. Sırrını yedim. Hadi sağdan sağdan. Azıcık daha. Aa.
Down o.
Tamamdır. Diğer arkadaşı sol taraftaydı abi. U A V'ye göre gördüm. Karşıda işaret attım. Şu adama gidiyorum ben.
Armor yok.
İşaret kaldırsana.
Kaldırdım. Şuna basalım ya. Snake shot mı? Snake shot mı? Yok. Yerden. Neyse bir U A V daha basıyorum. Bunda da U A V varmış. Aldım abi. Ee, kulede pusanımız mı var abi? Bak o kulede pusanları ne yapacağız şimdi?
Aynen orasıydı galiba.
Ee, en yakın shop'umuz nerede? Kuleye yakın şu arada shop oluyordu aslında.
Tam önümde bak.
Ha burası uzak da e, spam yapabileceğim normalde.
Önümüz de var.
Bak şu turuncu yere işaret attım ya, orada sürekli shop oluyordu. Orada olsaydı çok güzel olurdu da.
Buradan da atabilirsin. Mi? Yok
Al ya şu aradan
Ee,
atamazsın. Onlar kulede.
atarsın direkt.
ay, buradan deneyelim bakalım.
Şu soldaki kuleye mi diyorsun şu?
Birazcık birazcık vakit alacak ama çatıya tırmanacağız falan. Birazcık bekleteceğim, kusura bakmayın.
Ama bence değecek.
Ha, onlara vurma ihtimali bayağı düşük ama ya.
Ya düşük ama para var. Harcayalım. Hem onları darlamış oluruz. Abi kulede pusmayın. Pusmayın yani kulede. Bakalım.
Helikopterler var mı? Var. Patlar direkt o.
Görüyor muyuz? Ee, evet var. Şuraya atsak ne olacak? Bir tane de...
<laughs> Akimbo öyle mi?
<laughs> Evet. <laughs> Hop birisini düşürdüm.
Patlarsa oynayalım.
Kilim geldi mi? Kilim de gelsin. Hadi. Bir yandan pushluyorum abi. Yeter. Geldik kuleye.
Oo.
Arkadaşlarına bakalım. Girmeyin abi, rushlamayın. Şurayı yavaşça açalım. Yavaş yavaş.
Oldu.
Hop karşımda biri varmış abi. Bu direkt team wipe oldu. Şöyle bir zırhımızı basalım.
Ee, on altı metre diyor yukarıda bir tane daha.
on altı metre. Acaba yukarı çıksak şey yapar mıyız? Lan adam burada, adam burada.
Lan ne oldu?
Abi ne yaptı adam size?
Vay be.
O neydi abi?
C dört mü roket mi ne attı o size?
<laughs> Yamulduk.
Var ya az daha alıyordu hepimizi.
Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım.
Az daha hem de. Oh.
Wow.
Ee, U A V'de gördüğünüz adamları işaretledim abi turuncuda. Onlar galiba bizim biraz önceki yerimize doğru gidiyorlar. Mı? Karşıma mı çıkacak? Hop bir şey gördüm sanki. Aynen öyle. Adam karşımda, sıkmıyorum.
Ben de gördüm.
Yaklaşıyorum abi. Hazır mısın?
Bakalım.
Dedim. Direkt sıkmaya başladım yalnız. Ayıp ettim biliyorum. <laughs> Kili almaya çalıştım, yemedi. Oo bir de sen düşürmüşsün. Neyse hadi killini alayım. Kötü. Hop abi.
Oo, tam arkam, tam arkam.
Abi olsun, onu sen zannettin biliyor musun?
Ya var ya. Adam, var ya adam önümdeydi, siz zannettim biliyor musunuz?
Hmm.
Abi çok kötüydü ya.
Abi ben ben de aynısını zannettim ya, fark edemedim. Bir de direkt bitirdi orada. Bu arada bir tane A T V var dibimde. Gidiyorum abi. O bir saniye dışarıda uzaklaştım, durdu.
Durdu.
Abi bu binanın içinde. Bu ne yapıyor? Bak. Bir kurnazlık, bir hainlik peşinde.
Ona, o nasıl oluyor ya?
Kesin bir tuzak kuracak oraya. Kesin. Ee, bunun arkadaşı önümde bu arada.
Geldim.
Tamamdır abi. Hoş geldin. Ee, şuraya bir bomba atalım.
Ee, drop'a mı insem, loot'uma mı ineyim?
Gel gel direkt gel buraya.
Ya.
Gel direkt. Ya. İkinci bombayı çok kötü attım. Geri giderek attım. Bomba geri düştü. Aa, adamı alacaktım direkt. Neyse şuraya bakalım. Garantici oynayalım. Adam bak, yılana bak yılana. Nasıl yaklaşıyor? Nasıl <laughs> yaklaşıyor? Ee, şimdi. Şuraya bir bakalım. A T V burada. Adamı göremiyoruz. Ama ben buradan o A T V'yi kullanırsam büyük ihtimalle patlarım. O yüzden diğer taraftan çıkalım abi.
Buranın balkonu var da balkondan çıkalım mı çatıya?
Aynen çıkıyorum. Çıkıyorum. Adam var mı? Yok. Ha var. Var bak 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 bak. Şunu bir alalım. Tamamdır wipe. Bak şimdi adam net aşağıya koymuştur mayını. Ki koymuş, gördünüz değil mi? Aşağıya mayın koymuş.
İşaretim var. Çatıya yeni in. Bak bak geliyor.
Hop aldınız mı? Abi oha.
Sniper shot mı aldınız? Bir saniye.
Tutmadı ki. Seni tutmadı.
Tutmadı mı?
Şş, ben vurdum ya M dört.
Aa abi sniper'la aldığını sandım var ya.
<laughs>
Oha diyecektim aşağıda derken.
Ona göre. Bu önümüzde çatıya, çatıya adam indi buraya.
Ana harbi burada adam varmış.
Tam buraya.
Tamam tamam gel alayım ben onu. Bir saniye.
İki tane indi.
Nerede?
Paraşütle.
Tamamdır wipe abi. Temiz.
Madem öyle.
Bu adamla oynamayacağım bir daha. Yetişemiyorum size.
<laughs>
Tabancaya geçeceğim ben de.
Tamam geç sen de abi. Ee, Superstore'un yanında adamlar gelmek üzere herhalde. Değil mi?
Dur yapma dur.
Graya geçeyim be. Oradan bir şey bana bakıyor sanki ya. Değil mi? Şunu bir düşürelim. Abi ee, zırh basıyorum. Yardımınız lazım. Geldi.
Diğerinin de canı çok az.
Tamam.
Onu da ben düşürdüm de self'ler var galiba.
Öyleyse bitirelim abi. Killimiz çalmasın. Hop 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 hop.
Beyler.
Aa, bitirme bitirme.
Ah be. Köşede oturuyor.
Bitirme.
Canı çok az ya.
Aldım mı bunu? Başka kalmadı değil mi?
Bana dokunabilecek var mı?
Tamam geldim dokundum ben.
Teşekkürler.
Ne demek her zaman. Abi yine bir ton paramız oldu.
Güzel.
Nice.
Ee, U A V bassam mı? Basıyorum. Turuncu da var.
Sol çatı.
Turuncu getiriyorum abi. Daha da attı varmış ama. Oyun sonu aslında artık çeksek mi? Ghost Start'la mı kalsam? Neyse devam edelim öyle ya.
Aşağıda aynen.
Kill kaçmasın. O ee, camdan çıktı önümde adam.
Gördüm.
Tamam bitirdim. Bunun arkadaşı nerede? Arkadaşı hala binanın içinde.
Diğeri de öne atlayacak.
Aynen ayak sesini duydunuz. Ayak sesini duydunuz. Burada kaçmaya çalışıyor. Tamam aldım abi bunu da. Ama
Dur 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 ben alacağım onu.
kimi alacak? <laughs> Kalmadı ki başka.
Bilmem var sanki.
<laughs> Yok bitti bitti.
Yok mu?
<laughs> Ee, turuncu da var abi. Turuncuya yapışalım, temizleyelim.
Bir tane paraşüt iniyor.
O değil mi? Koştura koştura gidiyormuş gibi gözüken paraşüt herhalde o. Daha dağıta doğru. Bakalım nerede?
Paraşüt de paraşüt.
Abi göremedim ben.
Tam tepede. Vururuz bence onu ya.
Hah gördüm. Tamam hadi deneyelim abi deneyelim. Kill kill'dir. Kaçtı mı? Aldın herhalde ya. Down'du.
Vuramadık mı?
Vurduk vurduk.
Vurduk bence vurduk ya.
<laughs> Vurduk mu?
Tamam. Ee, karşımda. Bir tanesi de sola kaçtı gibi gördüm ama emin değilim.
Armor'u yok.
Ee, yok alan şeyiymiş o. Onu tamam.
Çıkacak galiba.
Tamamdır abi. Abi biri çatıdan kesiyor. Çatı çatı çatı. Zırhını aldım mı derken adam wipe oldu direkt.
Ne tek tek var.
<laughs> Turuncu da var. Onu koşturuyorum. Abi yirmi üç haydi. Birazcık daha kill almam lazım. Bırak bana.
Vallahi olmaz. Salamam bak.
Sal abi.
<laughs>
<laughs> Abi bak rekoru geçeceğim. İyice geçeceğim hadi.
Vallahi olmaz. Yapma ya. Çoluğumuz çocuğumuz var bizim.
Oho.
Nereye gitti o adam?
Bastım.
Ee, tamamdır abi.
Anam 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 anam.
Of of of. Abi o.
Hele.
Geliyor. <laughs>
<laughs> Karşımda adam, karşımda. Abi bak baş, başka düşman çaldı bir de.
Aha.
Hani bizim takım alsan yine iyi ya. Hop beni kesiyorlar abi işaretinde. Aha kesin kesin gittim burada. Kesin. Uf.
Darlayayım mı?
Vallahi darlasan çok güzel olur abi.
Bak şimdi adam nasıl darlanır.
Oraya bir de ne atalım biliyor musunuz?
Şurada.
Air strike atalım. Şimdi kim kimi darlayacak görelim bakalım.
<laughs>
Aldın herhalde birisini. Evet. Zırhını yedim.
Burada siforlu var. Dikkat edin.
Tamamdır.
Şey diyeyim mi? Mansion Box.
A- aldım o adamı, düşürdüm. Abi.
Şey marketten Mansion Box çekebilir misin hemen?
Ee, deneyeyim. Ana abi bende de mermim bitmiş harbi.
Ben de yirmi beş mermi kaldı.
Burada adam var.
Bende de tek şarjör kaldı. Parayı alayım.
Bu yet yeter.
Yeşilde, yeşilde adam var.
Ama yetmeyecek gibi.
Yetmiyor.
Yok yetmiyor abi. Mm-mm. Hardline olmasına rağmen yetmiyor.
Tamam o zaman.
<laughs> Bu mermiyle ne yapacağız bakalım. Ee, karşı işarete koşuyor. Hop.
Bitti benim mermi.
Bunlar, bunlar.
<laughs> Abi birisini zırhını kırdım, birisini düşürdüm.
<laughs>
Abi o kill'i alır mısın? O kill'i al, yirmi beşe çıkmam lazım. Sıkmayın bana. Abi. Oh, teşekkür ederim.
Hayır.
Bakın mermi alıyorum.
Tamamdır. Ben kendimi kaldırdım. yirmi yedi tane mermim kaldı. Birazcık otlanabilirim ben de mermi.
Ee, atıyorum atıyorum.
Beyler ben öldüm.
Gel yarısını attım.
Sağ.
Adamlar karşımızda. Abi kilo oynadık.
Bir saniye toparlanalım hemen.
Abi çok kötüyüz ya.
iki vs iki beyler.
Tamam ben de bir şarjörümü değiştiriyorum. Zırhımı basayım. Çok kötü durumdayız.
Tamam, armor yok onun. ikiye ikiyiz.
Ee,
Ve biz adam...
Bunlar açıkta ya. Piklerseniz vurursunuz.
abi biz daha açık değil.
Tamam tamam.
Sağdan bakıyorum. Aşağıda sağdan ittirsem
Taşı aldılar büyük ihtimal. Taşı aldılar.
Şu eve girdi ya.
taşta yok gibiler.
Maviye girdi bak.
Eve mi girdi? Abi ben şansımı deniyorum.
Taşı aldılar beyler. Almamışlar.
Ee, a, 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 a.
Taşı almaya çalış. Taşı almaya çalış.
Abi.
Ah be.
Hmm, keşke deneseydim.
Çok kötü, çok kötü.
Abi hadi yapar mısın hemen?
Çatı aldırmaz ki ya. Aldırmıyor çatı.
Anlak ya. Adamlar yeri çok iyi ya.
Beyler bayanlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yine Akimbo ve uzun mesafe Gra ile oynadım. yirmi beş kill'e kadar çıktım. Birinci perkümde Double Time, ikinci perkümde de Hardline olduğu için çok hızlı oyunlar döndürebiliyoruz. Double Time ne işe yarıyor? Koşma hızınızı daha da arttırıyor. Tactical Sprint'i özellikle daha da arttırıyor. İkinci perk'te bulunan Hardline sayesinde de shop'tan ucuza eşya alabildiğimiz için hem self revive'ımızı, armor'ımızı vesaireyi eksik etmeden aralıksız U A V çektik. U A V ile adamı öldürdük. Ondan gelen parayla tekrar U A V aralıksız aralıksız aksiyon, aralıksız kill'e devam. Güzel bir maç oldu, güzel oyun oldu. Ama ne yaptım? Ne aptallığı yaptım arkadaşlar?
Size sürekli söylediğim şeyi kendim uygulamadım. beşinci alandan sonra pozisyon almayıp adam kovalamaya devam ettik. Gözümü adam bürüdü. Gözümü kill rekoru daha fazlasını alabilirim, daha fazlasını alabilirim diye saçma salak kovaladık. Hem mermimiz bitti hem de çok kötü yerde kaldık. Açık alanda kaldık. Adamlar düzgün pozisyon elde ettiği için oyunu kazandılar. Orada normalde hadi bir tane daha az kill alalım, adam peşinden koşmayalım, onun yerine düzgün bir pozisyon elde edelim deseydik zaten o adamlar büyük ihtimalle bizi ittirecekti. Yine o kill'i alacaktık. Bu hem de aynı zamanda oyunu da kazanacaktık. Neyse bir yandan da güzel oldu. Bu alana girin, pozisyon alın, yapın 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 dediğin şeyi yapmayınca ne olduğunu, nasıl oyun kaybedildiğini birebir kendim göstermiş oldum. O açıdan güzel oldu. Eğer videomdan da hoşlandıysanız arkadaşlar aşağıdan beğeni tıklayabilir ve hemen hemen her gün üretmeye çalıştığım içeriklerin hem devamının gelmesini hem de ürettiğim içerikleri de kaçırmamak için aşağıda bulunan abone ol tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Yine geldiniz, yine izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ha bu arada gitmeden hemen önce de Akimbo'ya nerf gelecek. O yüzden oynayabildiğiniz kadar oynayın, tadını çıkartın, olabildiğince K D'nizi yükseltmeye çalışın bu şekilde. Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.